Bit Hanımla Pire Gadın. Bir vardı, bir yoktu. Bir zamanlar Bit Hanımla Pire Gadın vardı. Bunlar bir gün kışa hazırlık olsun deyip bulgur pişirmeye karar verdiler. Bulgurları bir güzel kaynattıktan sonra kuruması için dama sermek gerekti tabi. Bit Hanım dama çıkmış. Bulgurları dama çıkarırken başı dönmüş, aman anam, aşağı düşmüş, ayakları kırılmış. Bunun üzerine pire kadın, "Uh anam, ben şimdi ne yapacağım?" diye ağlamaya başlamış. Ver yansın etmiş, bir ağlamış, bir ağlamış. Onları gören garga yanlarına gelmiş. "Ne oldu pire kadın? Neçin ağlan böyle?" diye sormuş. Pire kadın, "Ben ağlamayayım da kimler ağlasın? Bit hanım damdan düştü" demiş. Buna çok üzülen garga üzüntüsünden oracıkta kanatlarını yolmuş. Kanatlarını yolduktan sonra seke seke elma ağacının yanına gitmiş. Onu bu halde gören elma ağacı sormuş. "Ne oldu sana garga kardeş?" diye, "Nedir bu halin?" Garga, "Duymadın mı? Bit hanım damdan düştü. Pire kadın ağlaya durdu. Ben de kanatlarımı yoldum." Buna çok üzülen elma bütün meyvelerini dökmüş. Şakır şakır üstünde ne kadar elma varsa dökmüş elmalarını toprağa. Bunu gören köpek, "Hah, hah, neden elmalarını döktün elma kardeş?" diye sormuş. Elma, "Ben elmalarımı dökmeyeyim de kimler döksün köpek kardeş? Bit hanım damdan düştü, pire kadın ağlaya durdu, garga kanatlarını yoldu, ben de elmalarımı döktüm" demiş. Onlardan alta kalmak istemeyen köpek, "Öyleyse ben de kuyruğumu keseyim" demiş ve oracıkta kuyruğunu kesivermiş. Acısını da dindirmek için koştur koştur çeşmeye gitmiş. Gana gana su içmeye başlamış çeşmeden. Eh, onu kuyruksuz gören çeşme hayrete düşmüş. Hemen sormuş. "Ne oldu sana köpek kardeş? Nerededir kuyruğun?" diye. "Ah, ah, sen duymadın mı? Bit hanım damdan düştü. Pire kadın ağlaya durdu. Garga kanatlarını yoldu. Elma elmalarını döktü. Ben de kuyruğumu kestim. Oh, oh.
Hanımına su almak için o sırada çeşmeye gelen ha- halayık testilerini dolduracak su bulamayınca sormuş çeşmeye. Suyu tatlı çeşme, ne oldu sana, ne için akman böyle diye. Çeşme, duymadın mı? Bit hanım damdan düştü, pire kadın ağlaya durdu. Garga kanatlarını yoldu, elma elmalarını döktü, köpek kuyruğunu, ben de suyumu kestim. Bunları dinleyen halayık, "Oo hanım, öyleyse ben de testilerimi kırıyorum" deyip oracıkta <laughs> testilerini vurdu yere kırdı. Eve iki eli boş döndü. E, onun bu eli boş halini gören hanımı hemen sordu. Neçin, nerededir senin suyun testilerin diye. Ne yapan ama sen diye. Halayık, aman hanımım ne sen sor ne ben söyleyeyim. Bit hanım damdan düştü, pire kadın ağlaya durdu. Garga kanatlarını yoldu, elma elmalarını döktü. Köpek kuyruğunu, çeşme suyunu kesti. E ben durur muyum? Ben de testilerimi kırdım deyince olanlara herkesten daha çok üzülen hanım oracıkta saçını başını yolmaya başladı. Üzüntüsünden başladı harap etsin kendini. Eh, o sırada eve gelen ve onun bu halini gören kocası, "Be hanım, ne oldu ama sana? Ne oluyor böyle?" diye merak edip sorunca hanımı, daha ne olsun beyim? Bit hanım damdan düştü, pire kadın ağlaya durdu, garga kanatlarını yoldu, elma elmalarını döktü, köpek kuyruğunu, çeşme suyunu kesti, bizim halayık da testileri kırdı. Ben saçımı başımı yolmayayım da kimler yolsun deyip saçını başını yolmaya devam etti. E bu felaketler zincirini duyan adamın aklı başından gitti. Bey karısını karşısına alıp göbek atmaya başladı. E o zaman ben de biraz göbek atayım deyip odanın içinde fıldır fıldır dönmeye başladı. Eh, onlar ata dursun göbeği, ben de buracıkta keseyim bu meseleyi.